YouTuber'lardan nefret ediyorum. Hiç YouTuber bir arkadaşınız oldu mu?
Kanka dur dur. Kanka yeme o yemeği. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yemek yiyoruz.
S*** mısın lan? Arka planda YouTube videolarının nasıl çekildiğini görseydiniz büyük ihtimalle bu heriflerle arkadaş olmak istemezdiniz. Çünkü hepsi aklını yitirmiş lardan ibaret.
Arkadaşlar kanalıma abone olun. Kanalıma abone.
Bir yemek bile yiyemiyorsun. Arkadaşlar kanalıma abone olun demeden. Hayatının her alanını insan internete, sosyal medyaya koymak zorunda olabilir mi? Böyle daha boktan bir meslek olabilir mi?
Biz bir aileyiz. Biz bir aileyiz. Şu I B A N'a para gönderin.
elli yaşında YouTuber olduğunu ve YouTube'dan emekli olduğunu düşün. Influencer'sın. Ve hala arkadaşlar <laughs> kanalıma abone olun, videoyu beğenmeyi unutmayın diyorsun. Yaptığınız meslek bir yere kadar sürdürülebilir. Ama bir noktadan sonra gerçekten pasif gelir elde edebileceğiniz bir iş modeli kurmanız lazım. Ve gerçekten yani sosyal medyada içerik üretmek, özellikle YouTuber'lar için konuşuyorum. Hepsine kafayı yedirmiş, hepsi delirmiş. Akıl sağlığı yerinde olan tek bir influencer yok. Normal yemeğini ye ya. Bu ne kadar zor olabilir? Ye yemeğini normal, kamerayı story çekmeden, bir şey yapmadan.